Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video karşınızdayım. Bu arada bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve zil butonuna açarsanız çok severim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki 10 Kasım yaklaşıyor. Atatürk'ün öldüğü gün yaklaşıyor ve ben de bunu özel olarak Türk bayrağı Anıtkabir'i yapmak istedim. Ve Anıtkabir'i yaptım. Şimdi size nasıl olduğunu soracağım. Sence olmuş mudur, olmamış mıdır? Bunu siz karar verin artık. Yani benden bu kadar. Daha iyisini daha artık yapamıyorum. Yani bayağı çok uğraştığım söylenemez ama yani birazcık komut da kullandım tabii ki de. Gördüğünüz gibi burada Anıtkabir yaptım. Meşaleler yaptım. Yani şöyle gidip de yapmadım. Normal meşale alıp koymadım. Şöyle çit diyelim. Çit. Şöyle yapmadım yani. Geldim böyle koymadım. Veya geldim böyle böyle çitleri yerleştirip böyle de meşale yapmadım. Böyle de meşale yapmadım. Çünkü bu çok güzel duruyor söylenemez. En güzel duranı bu. Arkadaşlar, böyle bir Anıtkabir yaptım. Şimdi hemen içine girelim. İçi de gördüğünüz gibi zombiler falan dolmuş ama kill çekelim. Kill. Evet, evet, kestim.
Oyuncular yaratıcı.
Sesini sıfırladım. Hepsini öldürdüm. Gördüğünüz gibi. Atatürk'ün mezarını da yaptım. Burada gördüğünüz gibi. Ve 1881-1938 bunun toprağı her zaman hep toprak kalsın diye komplo yazdım. Bir komut yazdım. Hep toprak oluyor. Yani hiçbir şey kırılmıyor. Bakın deniyorum. Hep tekrar oluşuyor. Böyle bir komut yazdım. Bir de işim çok uzun süreceğini bildiğim için arkadaşlar yere böyle altından şey çıkmasını istedim. Altından kum taşının çıkması için bir komut yazdım. Böyle bir şey yaptım. 1881-1938 Atatürk. Arkasına Z yazalım. Hiçbir şey yazmayacağım. Lan 1881 1938 Atatürk. Ya 881 1938, şöyle de Atatürk dedim. O noktayı tekrar levha yerleştirmem lazım. Ben hemen bir dakika yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tekrar mezarı yaptım. Gördüğünüz gibi Anıtkabir'in aynısını, bayağısını yapmaya çalıştım. Ve burada pek güzel gözükmüyor olabilir. Saat akşam yaparsanız daha iyi gözüküyor. Ha, gece yarısı yaptığınızda
Saati 90.000 olarak ayarla.
süper duruyor mesela. Meşaleler, içerisi falan da süper duruyor. Şu bir tek şu zombiler sıkıntı yaratabiliyor. Kill et 0 diyeceğim şimdi.
Barut, örümcek, domuz, zombi, gri yün, çiğ koyun eti, iskelet, deri, deri, örümcek, creeper, beyaz yün, çiğ koyun eti, creeper, koyun, örümcek, deri, çiğ sığır eti, örümcek öldürüldü.
Hala konuşuyor. Birazdan keser. Hatta ben arkadaşlar şöyle insan da yapacağım. Böyle 1, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ben hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bak, İnsan koymam gerekti. Böyle bu şekilde insan gibi armor standleri koydum. Böyle sanki neden bunları koydum? Bir de fark ettiyseniz hazır ol duruşu yapıyor. Neden? Çünkü Atatürk yaşıyormuş gibi yapıyorlar. Atatürk'ün mezarının karşısında en büyük sensin yapıyorlar. 10 Kasım bu kadar değerli bir şey arkadaşlar. Evet, umarım da bir dakika.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, af çok hızlı. Eğer arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.